Benim de eleştirim şu, yani bunu nasıl bir arada tutuyorsunuz? Yani bir İçişleri Bakanı kalkıyor diyor ki sen teröristsin diyor. Yani e, Cumhurbaşkanı kalkıyor sen teröristsin diyor. Yani bunu bakın AK Parti olması C H P olması değil. Koltukların yer değiştirdiğini düşünün, başka bir partinin olduğunu düşünün. O partiye mensup herhangi bir yurttaş kendini güvencede hissedebilir mi ya da muhalefette herhangi bir insan? Şimdi Meral Akşener FETÖ'cü diyorsunuz, Kemal Kılıçdaroğlu'na P K K'cı diyorsunuz, efendim Canan Kaftancıoğlu'na P K K'lı diyorsunuz, Melak Kapeli diyorsunuz. Yani ne kadar terör örgütü varsa hepsini söylüyorsunuz.
Ali Haydar, şimdi Hulki Bey yine kızacak da siz de bütün bir iktidar partisinin mensuplarını IŞİD'çi ilan ediyorsunuz.
Şimdi bütün bir... Hayır, mesele şu, mesele şu.
İhvancı diyerekten sanki terörize ediyorsunuz.
Şurada bakın şu, şu, şu ayrımı önemli, şu ayrım önemli.
Bakın şimdi Canan Kaftancıoğlu olayında Ali Haydar, çok özür diliyorum.
Burada yargıyı dağıtan, bakın burada yargıyı dağıtan, hükmü veren insanlar var.
Bak olay ne biliyor musun? Canan Kaftancıoğlu olayında mevzu şu. Hocam sizden de özür dilerim.
Me, me,
Sadece bir cümle söyleyeceğim. Ya hem diyorlar ki üniversiteye siyaset sokmayın. E kardeşim üniversiteye siyaset sokmayacaksak bir partinin il başkanının üniversite kapısında ne işi var? Niye orada? O üniversiteye siyaset sokmak olmuyor mu? Ya herhalde e, bu çifte standartçılık var ya.
vallahi son atanan, son atanan e, ya bu, bu, bu başka bir mesele ve derin bir mesele. Yani yirmi üç rektörden yirmi üçünün AK Partili olması, on üçünün İlahiyat Fakültesi kökenli olması çok normal bir şey değil. Yani bunu normalmiş gibi anlatamazsınız. Bunu kimse normalmiş gibi algılayamaz. Ama mesele şu bakın.
Ya normal bir şey değilse eğer bak böyle söylersen biri de sana der ki Ahmet Necdet Sezer de bir oy alan adamı almış, rektör atamış der.
Bakın bu ülkenin, bakın bu ülkenin Cumhurbaşkanı yanlış yapmıştır. Yanlış yapmış, yanlış yapmış. Yani e, ya şöyle düşün.
Yani sayısız örnekleri var. Ben burada şimdi çıkartıp saymayayım.
Yani C H P, C H P'de milletvekili oldu Gaye Usluer'i atamadı yani mesela bu yani Abdullah Gül yani sonrasında da işte şey bunlar ya, bu bu yanlışlar üzerinden başka bir şey söylüyorum.
Sezer de bunu yapmıştı diye.
Diyorum ki bir ülkenin İçişleri Bakanı herhangi bir kişi hakkında seni ya da beni ya da başka birini, yani bu Sayın Süleyman Soylu olmayabilir, AK Parti olmayabilir, başka bir parti, bu başka bir şeyin kapısını açıyor. Yarın C H P, İYİ Parti, M H P herhangi bir parti iktidara geldiğinde o, o partinin e, İçişleri Bakanı, o partiden Cumhurbaşkanı seçilmiş kişi karşı rakiplerinin arkasında devlet var çünkü, güç var. O gücü dayanarak kardeşim sen teröristsin dediğin andan itibaren sözün hükmü bitmiştir artık.
Ali Haydar şöyle bak.
O, yani orada eşit düzlemde bir müzakere ya da bir tırnak içinde bir hakaret oluşmuyor. Orada bir yargı belirtiliyor, orada bir hedef gösterme var. Orada ciddi bir biçimde ya yarın öbür gün Canan Kaftancıoğlu'nun başına bir şey gelirse bunun sorumlusu kim olur? Ya da Kılıç, Kılıçdaroğlu'nun başına bir şey gelirse ya ya
İnşallah öyle bir şey olmaz. Kimse Canan Hanım'ın başına bir şey gelsin istemez. Ama şöyle bak, Boğaziçi'ndeki olaylar daha ilk gününde FETÖ'nün firari adamları oradan işte YouTube videoları çekip Boğaziçi'ndeki olaylar yeni bir geziyi tetikleyecek minvalinde açıklamalar yaparsa ve bir siyasi partinin il başkanı da koşa koşa o üniversitenin kapısına giderse işte böyle bir algı oluşabilir.
ya FETÖ'nün
Ben böyledir demiyorum.
evet
Ama o zaman bazı konularda nasıl bu söylemsel olarak birbirimizi uyarıyoruz, davranışsal olarak da hele de böyle bir ülkede, bu ülkenin yakın tarihinde Ali Haydar neler oldu beraber yaşadık.
FETÖ'nün FETÖ'nün ne dediği bak şu şöyle bir bakın bu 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 ülkenin bu ülke için en büyük zarar nedir biliyor musunuz? Yani Sayın Süleyman Soylu diyor ki işte üç yüz dört yüz tane terörist kaldı diyor. Bir taraftan bunu söylüyorsunuz.
Şöyle bir terör stratejisi dünyanın hiçbir devletinde yoktur. Böyle bir böyle bir devlet aklı yoktur.
Nasıl bir
Yani siz on üç milyon oy almış bir partiyi, altı milyon oy almış partiyi, beş milyon oy almış parti, yani yaklaşık toplumun yüzde ellisini terör parantezine alırsanız, herkesi terörist ilan ederseniz siz terörle mücadele edemezsiniz.
Ya bunu da söylem olarak sürekli işliyorsunuz. Kimsenin kimseyi terörist falan ilan ettiği yok ya.
Yani ya çok açık ve net, ya çok açık net.
Böyle yapmayın bunu. Yapmayın bunu.
Bak sana bir cümle okuyacağım. Ee, ilk, e, yaz, bu şey evet hayır referandumla. Teröristlere karşı çıkanlar evet, Fethi Sekin'e şehit edenler hayır diyecek. Şimdi bu cümle midir? Yani bu, bu bunu Cumhurbaşkanı referandumda söyledi ya. Ben Fethi Sekin'in şehadetini, e, o onuru hakikaten hani rahmetle ve minnetle anıyorum. Bu başka bir şey. Ya sen nasıl herkesi aynı kefeye koyarsın? Nasıl aynı kampa koyarsın? Nasıl bu kadar insanı, milyonlarca insanı terör kampına koyarsın?
Peki Ali Haydar, bu kadar hassassın.
Her defasında, hiç her defasında
Sen o zaman başbakandı. Bu ülkenin başbakanını ve bu devleti orada MİT tırları kumpasında dünyaya teröristlere silah veren ülke olarak göstermeye çalışan o kumpasa imza atanlara iki çift lafın var mı? Bir tanesi kaçtı.
bütün, bütün, bütün yani onlar bakın.
Yani bunları şimdi bak şöyle bir şey. Eğer karşıdan bir şey talep ediyorsan, eğer sen geçmişte anlamlı bir tepki koymuşsan bu tip olaylarda, evet bunları söylemeye, eleştirmeye hakkın var. Şimdi de var. Tabii ki eleştireceksin ama hem kendi yaptıklarına bakmayacaksın. Türkiye'yi dünyaya terörist bir devlet gibi göstereceksin. İşine gelince efendim ihvancı bir politika izliyorsunuz diye bir yaftalama yapacaksın. İşitçi ilan edeceksin. Her grup toplantısında bunu söyleyeceksin. FETÖ'nün e, tapelerini dinleteceksin meclis kürsüsünden. E bunun da siyaseten bir karşılığı olur Ali Haydar.
Şimdi bak, Türkiye'nin, Türkiye'nin, Türkiye'nin dünyadaki itibarını zedeleyen muhalefetin söylemi değildir.
Yani kusura bakma.
Dünyada hiçbir ülke muhalefetin söylemine bakarak iktidar üzerinden bir tasnife girişmez.
Emin misin?
İktidarın yapıp ettiklerine bakar. Sen böyle yaklaşıyorsan, sen sen bütün yurt, yurttaşların yarısını yurt, yurttaşların yarısını terörist ilan eden bir iktidarı dünya nasıl saygı duyabilir?
Sen Alman gazetelerinde Türkiye'de can ve mal güvenliği yok, yatırım yapmayın dersen Almanlar onu ciddiye alabilir.
Peki.
Yurttaşların yarısını terörist ilan ediyorsun.
Peki, teşekkür ediyorum. Siz tamamladınız mı? Hakan Bayrakçı'ya döneceğim.
Hayır, yani şimdi ben şunu şunu eşitlenmesini asla ne gönlüm razı olur ne böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Birkaç cümleyle.
Burada muhatap o söyleyeceğim şimdi.
Ne, neyin?
O da Sayın şimdi Cumhurbaşkanı üzerinden bir e, polemiği ya da bu tür e, yakışıksız lafların edilmesini konuşuyorsak, canım bunun karşılığında da Cumhurbaşkanı Erdoğan Atatürk'ü e, aynı benzer ifadelerle e, ortaya koymuştur gibi defalarca açıkladı. Çok yakınından da duyduğum bir şeydir o. İki ayaş meselesini asla ben Atatürk için söylemedim demiştir. Bu, ben de o yörenin çocuğuyum. Biraz o yörede bir deyim gibidir o. Ee, onun altını çizmek isterim. Ee, Karadeniz'de.
Hangi yörede?
Ee, ve dolayısıyla
Kimin için kullanmış?
Kimi o kimin?
Anlamadım. Ne demek o?
Yani Atatürk Atatürk ve Atat, Atatürk ve Atatürk ve İsmet İnönü iki ayyaş olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı nitelendirdiğini, sıfatlandırdığını söylüyorsunuz.
Karadenizler Atatürk'e iki ay yaş mı diyor? Anlamadım.
Bunun böyle onları ben kastederek söylemediğini, bunun altını defalarca çizdi.
Onları kastetme.
Evet.
Hayır, Yaşar Hocam, bu, bu sözler bana bana cevapsa ben öyle bir şey demedim.
Dolayısıyla e,
Medyada dedim, genel dedim.
yok yok size cevap demiyorum canım.
Ben de Karadenizliyim.
Yani yok.
Ha tamam.
Yok size demiyorum.
Ama Karadenizleri zan altında bıraktık şimdi.
E, ayrıca hayır hayır öyle değil.
Karadenizler o bölgede iki ay yaş mı diyor Atatürk'e?
Bir dakika değiştirmeyin.
Yapmayın.
Bir dakika öyle hayır.
Ben de Karadenizliyim.
Hayır ya bir dakika ne zan altında ya?
Ama yanlış anlaşılmasın.
Bu hayır.
Ama öyle çıktı.
Karadenizler e, Atatürk'e ve şeye böyle söyler, böyle bir şey değil. Onu de, bunu demedim ben.
Ama o bölgede böyle söyleniyor dediniz. O bölgede böyle bir deyim var dediniz.
Hayır. Hayır Atatürk için değil bu.
Hangi bölgede ne
Atatürk
Cümlesini
Atatürk'e
deyimi var?
bitirmedi.
söylenir demedi.
Atatürk için söylenir demedim ya.
Bir tabir dedi.
Bir tabirdir yani. Kızarsın beni iki ay yaşın lafına mı bakacağız şimdi? Yani burada alkolü çok isteyenler, içmek isteyenleri kastederek e, yine de söylenmemesi gerekir esas itibariyle. O kızgınlıkla söylenmiş ya da o eleştirinin içerisinde biraz aşırı sıfatlandırma olmuş diyebiliriz. Ama bunu Atatürk ve İsmet İnönü için söylendiğinin ben bunu söylemedim. Bu amaçla söylemediğimi ben okudum ve biliyorum. Dolayısıyla e, kaldı ki o amaçla da söylenmişse çok ağır bir şey kuşkusuz. Yani bu, bunu, bunu, bunu kabul etmemiz mümkün değil. Ama öyle olmadığını söylüyor zaten esas itibariyle.
Peki. Hakan Bayrakçı.
Valla karşılıklı çeşitli analizler yapıldı. Ben de bir farklı bakıştan bakayım. Çünkü e, yani iktidarın bakışı da muhalefetin bakışı da dile getirildi büyük ölçüde. E, şimdi kısa önce birkaç notumu söyleyeyim. Sonra da bu e, oy hesabı ile ilgili kısmını söyleyeyim. Şimdi atamayı, yani konuya ilk başlangıç olarak atamayı ben şahsen siyasi buldum. Yani <clears throat> AK Parti'den belediye başkan adayı olmuş, milletvekili adayı olmuş.
Ne atamasını konuşuyor?
Ee, Boğaziçi Üniversitesi.
Ama onu konuşmuyoruz.
İlk oradan çıktık onu da.
Söz ha.
Onun üzerine bu gelişme.
Hayır hayır. Bun, bununla bir şey diyor.
Tamam. Hayır, onun üzerine bu gerilim başladı, devam etti.
Hayır hayır. Gerilimin temel şeyi şu. Kemal Kılıçdaroğlu basın özgürlüğü konusunda neydi zaten Çalışan Gazeteciler
Özgürlüğüyle ilgili.
Çalışan gazeteci.
Günü nedeniyle on Ocak nedeniyle bir konuşma yapıyordu.
on Ocak.
O konuşmada basın özgürlüğüyle ilgili iktidarın uygulamalarını eleştirirken sözde Cumhurbaşkanı dedi.
Evet.
Cumhurbaşkanından. Mevzu bu.
Evet.
Yani Boğaziçi konusu değil.
Doğru. Tamam. Yani onu bir gün önceki olay diye söyledim. Şimdi e, şey, sizin görüşünüze katılıyorum bir kere. Yani ağzından o anda spontane çıktı. Yani evde ya da partide planlayıp böyle diyeyim falan diye bir şey olduğunu ifadelere baktığımızda görebiliriz. Ee, o konuda katılıyorum size. Yani ağzından spontane o anda çıktı.
Ama bu bu, bu tabii bu sözün karşı tarafta yarattığı etkiyi ya da ağırlığını giderecek bir şey değil. Ana muhalefet liderinin ağzından çıkan her kelime dikkate alınır.
E, öyle. Doğru.
Hani onu da söyleyelim. Yani bu tespiti yapalım ama onu da söyleyelim.
Doğru. Şimdi Hulki Bey'in de şu görüşüne katılıyorum. İbrahim Kalın hakikaten genelde e, böyle muhalefete katiyen ağır eleştiriler yapmadan konuşan birisi. Hiç eleştiri yapmaz. Yani çok nazikane bir cümleyle eleştiri yapar. O yüzden de muhalif seçmenin de mesela çok beğenerek izlediği bir insan İbrahim Kalın. Dolayısıyla onun tespitlerindeki kelimeler saydı ya Hulki Bey, onlara da katılıyorum. Bunlar başlıklardı konuşmalardan. Şimdi gelelim farklı bakış açısına. O da şu.
Bu arada İbrahim Kalın profesör oldu galiba. Profesörlüğünde kutlamış olalım. Hani politikacılar yapar ya, belgesi burada, belgesi burada, ben de yapayım. İbrahim Kalın'ın belgesi burada söyledikleri. Hakikaten bu söylediklerine az önce ben de katıldım. Ee, Hakan Bey'e katkı olsun diye söylüyorum. Keşke bunlar pratikte de yaşanabilse.
Doğru.
Zafer Şahin şaşıracak ama ona da katıldığım bir noktayı söyleyeyim. Şöyle, şimdi e, evet Kılıçdaroğlu basın toplantısında Sözcü gazetesine e, Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözleri eleştiriyor. Onu okumayın, ben de okumayayım diye. Ama Zafer Şahin'in söylediği doğru bir şey var. Ya Kemal Kılıçdaroğlu da başka medyaları e, protesto ediyor. Şimdi bu siyasetin ontolojisine, varlığına aykırı bir şey. Niye? Sen siyasetçi olarak rakip görüyorsan, yandaş görüyorsan özellikle de o kanallara da çıkman gerekiyor ki o taraftarlara, o izleyicilere de siyasal mesajını iletebilirsin. Bir siyasat, siyasetçinin ben küstüm o televizyona çıkmam veya öteki gazeteye okumam demesi kendi varlığını inkar demektir. Yani Zafer, bak seni tebrik ettim gene.
<laughs>
Hulki Bey, ben ben içinizde birçok konuda benimle paralel düşündüğünüzü biliyorum zaten.
Ankara'da değilsin ama doğru söyledin.
Yani o yüzden bir şey.
İçinizden o.
İçiniz.
Par ki e, ben içimden düşünmem.
Devam edeyim.
İçimde, içimde ne varsa dışımla söyleyen bir insanım. Onunla da her zaman övünmüşümdür, korkma.
Teşekkür ediyorum yine de. Teşekkür ederim.
Evet.
Ama sen de şunu yapsan keşke sevgili Zafer.
Hakan Bey.
Pardon sevgili Zafer, sen de şunu yapsan. Sen sürekli olarak olaylara çekmeye çalışıyorsun tartışmayı. O da bunu yapmıştı. En başta dediğim gibi biz olgulara bakmalıyız. Yani kavga etmeli mi politikacılar? Mesele bu. Kavga ederse onun olgunun altındaki olaylara bakarsak o dün şöyle bir şey yaptı, bu böyle yaptı. Bu olayların içinden çıkamayız.
Ama Hulki Bey şunu atlamışsınız.
Olguya bakacağız.
Ben başta dedim ki e, belki onu tam vurgulayamadım.
Keşke başında sen de, pardon şunu da, ha.
Başta şunu söyledim. Kemal Bey dedim iktidar olmak istemiyor. Ya iktidar olmak isteyen bir insan yüzde elli iki oy almış. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa ilk defa
Tamam. Bak onu da konuşalım.
Şimdi o hesapları söyleyeceğim.
milletin bak ilk defa milletin oyuyla seçilmiş bir
Zaten onları onları konuşacaktım.
Onu da konuşalım.
cumhurbaşkanına bu sözü söylüyorsanız sizin toplumun geniş kesimlerini kucaklamak gibi bir derdiniz yoktur.
Se Tamam. Doğru.
Yani.
Şimdi
Onu ben de eleştiriyorum ama başlangıçta şu şerhi koysan keşke e, sevgili Zafer. Benim söylediğimi sen de bulunduğun noktada söyleyebilirsen mesele yok zaten. Ben ne dedim ya da birçok kişi ne diyor? İki tarafın yaptığı da yanlıştır. Mesela galiba sen e, ucu Cumhurbaşkanı'na dokunur diye mi ya da köşke dokunur diye mi? Sen de bunu söylesen, yani biz her iki tarafı da itidale, sakinliğe davet etsek bunda ne var? Ben diyorum ki iki taraf da
evet, onu Yaşar Hoca söyledi de
Ya Hulki Hocam
yanlış hitap ediyor birbirine.
Zafer de herhalde
Bunu, bunu sen de söyler misin Zafer?
beni Roma'yı yakan Neron gibi gösterdiniz. Yani ben bunu <laughs> söylediğim zaman bu tartışmalar olmayacaksa ben söyleyeyim. Her iki tarafı da itidal ve sağduyu'da davet edeyim. Yani. Eğer olay bende bitiyorsa Hulki Bey ben seve seve bunu söylerim.
Bravo. Bravo.
şimdi efendim
Hakan Bey.
Allah senin bunu söylemen Canan Kaftancıoğlu'nu görevden almaktan daha önemliydi. Bravo.
Teşekkür ederim.
Hakan Bey.
e, şimdi farklı bakış açısı şu, yani başka bir analiz açısından bakalım. E, Türkiye'de iktidar muhalefete nasıl bakıyor, muhalefet iktidara nasıl bakıyor ve bu tip e, kelimeler niye çıkıyor? Onu tahlil etmeye çalışayım.
Ve neye yarıyor? Belki onu da söyleyeyim.
Evet, ya da neye yaramıyor? Şimdi birincisi e, muhalefet açısından bakalım. Bu tür söylemlerde şu sıkıntı var. Şimdi iktidara oy veren bir yüzde elli, biraz altı, biraz üstü. İşte anketlere göre değişiyor ama o civarda bir seçmen var. Cumhur İttifakı'na oy veren. Tamam mı? Bu seçmenden bir altı yedi puan almadan, en azından beş puan almadan Türkiye'de matematik olarak iktidarı değiştirme şansınız yok. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, H D P oyları dahi buna yetmez. Yetmiyor. E İstanbul'da, Ankara'da seçim alındı falan. Belediye seçimlerini katiyen genel seçimle bir tutmayın.
Kaldı ki o seçimlerde de iktidar blokundan oy aldılar.
İktidar bloku oy verince zaten en az yedi puan o sonuçlar çıktı.
Kazanabildiler. Ya siz diyorsun, bir dakika, bir, bir de çok pardon, şu mevzuyu anlayayım ben.
Burada sıkıntı şu oluyor.
Yani muhalefet blokunun baş, seçimde başarı kazanabilmesi için iktidar tabanından oy alması gerekiyor.
Oy alması lazım. Bu birinci tespit.
Peki iktidarın buna ihtiyacı var mı? İktidarın da muhalefet blokundan oy alması gerekiyor mu?
E, gerekiyor da ben e, neden peki bu durumda ne olmalı onu söyleyeyim önce.
İktidarda kalmak için.
Şimdi siz iktidar bloğundan beş altı puan almak istediğinizde almanız gerektiğinde problem şu oluyor.
Almanız gerektiği için.
Şimdi tam orada diyelim altı yedi puan var ama ekonomi sebebiyle, ama efendim on dokuz yıl çok uzadı, hadi bu sefer değiştirelim diye düşünmeleri sebebiyle, şu veya bu sebeple muhalefete oy verebilecek bir altı yedi puan belirmiş durumda. Fakat bu tür laflar söylendiği zaman gibi ya da benzeri O insanlar seçmen eski seçmen değil.
Sözde Cumhurbaşkanı.
yirmi yıl önceki seçmen değil.
Ürküyorlar mı? Ne oluyor?
Çok dikkatli, e, kendilerini aptal yerine konmuş olarak görüyorlar. Yani demek şöyle düşünüyor. Ya diyor benim on beş yıldır oy verdiğim adama sözde diyor, bilmem hakaret ediyor, küçümsüyor. Yani dolayısıyla beni küçümsüyor diyor seçmen.
Öyle algılıyor.
Öyle algılıyor. Tam bu tarafa oyu geçecekken bu tür ağır laflardan sonra konsolide oluyorlar, yerinde kalıyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bu bir.
Tamam, bir dakika.
Evet.
AK Parti cenahından Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik ağır sözlerde de sözler durumunda ne oluyor?
İşte şimdi ben onu söyleyecektim. Şimdi muhalefetin böyle bir sıkıntısı var. İktidardaki problem de şu. Muhalefete şöyle bakıyor iktidar. Bir kere karşısında gerçekten bir dünya rekoru kırmış bir muhalefet var. Bakın demokrasi tarihinin, dünya tarihini inceleyin. on dokuz yıl boyunca kazanan partinin yarısı kadar oy almış benzer bir on beş on dört seçim üst üste bir süreç bulamazsınız.
Dünyada yok mudur böyle bir şey?
Yok. Bunun gibi on beş seçim üst üste en yakın partiye çift misli fark atıyor A K P. Şimdi böyle bir örnek yok. Dolayısıyla iktidar
Japon,
Demokratik
muhalefete
Japonya'da yok mu?
ülkelerde yok.
şöyle bak.
Japonya'da yok mu bu hakim parti?
Demokratik ülkelerde yok.
Demokratik ülkelerde yok.
Japonya demokratik ülke değil mi ya?
Şimdi hayır. Ya Japonya demokratik de.
Japonya'da olmaz. Japonya'da harakiri yapar adam abi. <laughs> Nerede diyorsun?
Hayır şu hakim parti
Şimdi dolayısıyla iktidar şöyle bakıyor muhalefete. Diyor ki ya arkadaş,
Ha, bir hakim parti olgusu var Japonya'da. Doğru.
tabii tabii yani yıllardır aynı parti seçim alıyor.
Ha doğru. Ama böyle, böyle mi acaba? Hani e, Japonya'da da bir hakim parti... Çok özür dilerim. Doğru.
Hakan Bey kızacak şimdi sözümü kesti.
Hayır hayır. E, ama adam harakiri yapmıyor. <laughs> Orada da demek ki. Evet e, Hakan Bey.
şimdi iktidar da şöyle bakıyor olaya. Diyor ki ya diyor yani bunu böyle söylemiyorlar da böyle düşünüyorlar. Ya diyor on dokuz senedir kaybetmekten yorulmamış. Kaybetmeyi bırakın. Aldığı oyun sanki tek tek seçmeni ayarlasanız sen şu partiye ver, sen şu partiye ver diye böyle bir oyun oynasanız elli milyon seçmene her seçim ikiye bir bitmez. Şimdi böyle bir mağlup karşı muhalefet görüyor. Bu muhale, bu mağlubiyeti görünce ve bu bir dünya rekoru mağlubiyeti. Türkiye'ye falan değil. Şöyle bakıyorlar. Ya diyor sen seçmenden oy alamıyorsun.
Derdini anlatamıyorsun. Kendini ortaya koyamıyorsun. Sonra da gelmiş bana ahkam kesiyorsun. Ben yüzde elli alırken bir de gelip buna sözde diyorsun ya da diktatör diyorsun. Dolayısıyla çok kızıyorlar. Tepkileri de aynı şekilde oluyor. Ama bu noktada bence de bu dili e, Ali Haydar Bey'in söylediği gibi iktidarın yumuşatması lazım. Niye? Çünkü başa geçenin sorumluluğu daha ağırdır. Şeyh Edebalı'nın hakikaten o nasihati meşhurdur. Der ki dert bana işte, dert sana bundan sonra e, sefa millete falan böyle öğütleri vardır Osman Gazi'ye. Şimdi o misal eğer bu durulacaksa ya muhalefet böyle sözler söylesin. Siz söylemeyin, bir süre sonra keserler. Çünkü sürdürdükleri sürece zaten o iktidara oy veren yüzde ellilik seçmen, yani muhalefete oy verme niyeti eğilimi göstermiş seçmen, kendisini aptal yerine konulmuş olarak görmez.